Sevgili öğrenciler, Eksen Kurs Merkezi olarak bu zor zamanda sizlerin evde ders çalışabilmeniz ve eksik konularınızı tamamlayabilmemiz için sizlere akıllı tahta üzerinden çalışma başlattık. Bugünkü konum sizlere düzgün çembersel hareket. Tüm öğrenci gruplarımın bu dersi dinlemesini, örnek çözümlerini takip etmesi, bu konu hepinizin elinde olan konu anlatımlı A Y T kitabında bulunmaktadır. Bir cismin daire etrafında yapmış olduğu harekete çembersel hareket denir. Bir daha söylüyorum. Bir cismin bir daire etrafında yapmış olduğu harekete çembersel hareket denir. Çembersel harekette cisim daima ve daima hangi konumda olursa olsun yarıçap vektörüne teğet diktir. Ve çembersel hareket konusunda cisim dairesel hareket yaparken hızında hiçbir zaman değişiklik olmaz. Sadece ve sadece hızında değişiklik olmayıp sadece ve sadece hızının yönünde değişik olacak. Bunun sebebi de bu cismin merkeze doğru çağıran merkezcil kuvvetin etkisiyle olmaktadır. İşte bakın, bir sürekli bir cisme kuvvet uygulanmış ki V hızıyla çembersel yörüngede aynı hızla dolanmaktadır diyeceğiz. Bu konuyu anlayabilmemiz için temel kavramlarımız var. Bunlardan bir tanesi periyot. Sevgili öğrencilerim, dikkat, dikkat, dikkat. Bir cismin daire etrafında K noktasından başlayıp yörüngeyi bozmadan aynı noktaya geldiğinde geçen süreye periyot denir. Yani bir cismin bir daire etrafında yaptığı bir tam tura periyot adı verilir. Birimi hepinizin bildiği gibi birimi saniyedir. Aynı şekilde çembersel hareket yapan cismin periyot varsa aynı zamanda frekans vardır. Frekans nedir? Bir saniyedeki dönüş sayısına denir.
Bunun birimi nedir diye sorarsanız saniye üzeri eksi bir, bir bölü saniye ya da hertz olarak da ifade edilir. Bakın dikkat edin, periyot ile frekans arasında çok önemli bir ilişki vardır. Bunlar birbirlerinin kardeşi sayılabilir arkadaşlar. Eğer periyodu bulmuşsanız frekansı, frekansı bulmuşsanız periyodu bulmuşsunuz demektir. O yüzden dikkat edeceksiniz. Bakın birbirlerinin tersidir. Şöyle bir örnekcağız yaparsak beraberce. Çembersel hareket yapan bir cisim R yarıçaplı yörüngede dolanırken K noktasından biraz sonra L noktasına geldiğinde cisim K noktasından L noktasına iki saniyede geliyorsa bu hareketlinin periyodu kaç saniyedir diye soru soracaklar. Şimdi bu yörüngede K noktasından L noktasına iki saniyede geliyor. Geldiği açı yüz yirmi derece. Dikkat, dikkat, dikkat. K noktasından L noktasına yüz yirmi dereceyi iki saniyede alıyorsa bir tam tur olan üç yüz altmış dereceyi üç yüz altmış dereceyi altı saniyede alacaktır. O zaman periyodu altı saniye, frekansını da bir bölü altı saniye diyerek sonuca gitmiş olursunuz. Değerli arkadaşlarım, çizgisel süratteyiz. Şimdi temel bilgileri öğrendikten sonra yavaş yavaş konunun içine giriyoruz. Bir cismin daire etrafında bu hareketi yaparken hızının hiçbir zaman değişmediği, sadece yönünü değiştiğini söylemiştik. İşte bakın, dairesel hareket yapan cismin birim zamanda aldığı yola çizgisel sürat diyoruz. Şimdi hız veya sürat yol bölü zaman, evet hepimizin bildiği şey. A noktasından harekete geçip A noktasından harekete geçip şöyle bir yörüngede dolandığında iki pi r kadar ne yapacaktır? Yol alacaktır. Geçen süre bir tam tur olduğu için T ya da ben bunu periyotlu değil de frekanslı cinsinden yazmak istiyorsam bu şekilde yazarak sonuca ulaşmış olacağız. Birimimiz de metre bölü saniye olacak. Bu konunun can damarı ifadelerinden biridir.
Çizgisel süratin olduğu yerde aynı şekilde açısal süratten de bahsedeceğiz. O ne demek? Cismin V hızıyla birim zamanda taradığı açı miktarıdır sevgili çocuklarım. Açısal hız birim zamanda taradığı açı miktarı olarak ifade edilir. Peki ben A noktasından harekete geçip tekrar A noktasına geldiğimde kaç derecelik açı tarayacağım? üç yüz altmış. Bunu radyan cinsinden yazdığımız zaman iki pi. Ne kadar süre geçecek bir periyot. Ama ben frekanslı yazmak istiyorum. iki pi f yazarak sonuca gitmiş olacağız. İşte bakın çizgisel hızımızı, açısal hızımızın birimi de radyan bölü saniye olarak ifade edilmiş olacağız. Dikkat dikkat, en önemli, çok karşılaşacaksınız. Çizgisel hız ile açısal hız arasında kesinlikle ve kesinlikle böyle bir ilişki olduğunu unutmayacaksınız. Şimdi değerli arkadaşlarım, çembersel harekette bazen karşınıza kasnaklar ve dişli çarklar gelecek. Kasnaklar ve dişli çarklar. Eğer birbirlerine değiyorsa, bunlara daha önce de söyledim size, dişli çark bir iple bağlılarsa bunlara da kasnaklar adı veriyoruz. Şimdi size bu dişli çarklar veya kasnaklar üzerindeki noktaların çizgisel süratları ile açısal süratları arasındaki ilişkiyi söyleyeceğim. Dikkat! Eğer aynı ipe bağlıysalar ya da birbirlerine değiyorlarsa bunların çizgisel süratleri daima birbirine eşittir. Yani ben buna V desem bu da aynı yönde aynı çizgisel süratle dolanacak. Buna V dersem bu da aynı, ama bu tabii ki zıt yönde, diş, dişli çarklarda zıt yönde dolandığını unutmayın. V adını vereceğiz. Ama açısal hızlar ise dikkat, çizgisel hızlarla ters orantılıdır. Yani yarı çapla ters orantılı ifade edilir. Yarı çapı küçük olanın açısal hızı daha büyüktür diyeceksiniz. Bu çok önemli. Birbirine değiyorsa ya da aynı ipe bağlılarsa çizgisel hızlarımız aynı, açısal hızlarımız ise yarı çapla ters orantılı olarak ifade etmiş olacağız. Peki, diğer bir bölüme geçmeden önce işte bakın şekillerde gördüğünüz gibi gösteriyor. Ben size bunun eş merkezlisini de göstermek istiyorum. Eğer ki iki tane kasnak Yarı çapları R bir ve R iki olarak ifade edildiğinde K ve L kasnakların veya dişli çarkların en önemli kavramlar bir kere daha hatırlayalım. Dönme yönü ile dönme sayıları daima birbirine eşittir. Peki bunların çizgisel hızları nedir diye sorsalar, eş merkezlilerin yarı çapla çizgisel hızları doğru orantılı olacağı için yarı çapı büyük olanın çizgisel hızı büyük ama açısal hızları aynı zamanda birim zamanda tarayacakları açılar eşit olacağı için açısal hızları daima birbirine eşit olur diyerek soruları çözmemizde fayda olacak. İşte bakın karşınızda bir örnek var. Bu örnekte görüldüğü gibi X ve Y eş merkezlemiş ve bunların X ok yönünde sabit hızla döndürürse K ve M noktalarının çizgisel hızları nedir diye soruyorum. Şimdi dikkat. Y'nin yarıçapı R, X'in yarıçapı dikkat ederseniz burada vermiş üç R. Dikkat! Yarıçapla hız doğru orantılı olacağına göre Y'ninkine V desem X'inkine üç V diyebilirsiniz. Böylece işiniz kolaylaşmış olacaktır. Y'ninkine V dedik. Aynı ipe bağlı olduğu için değerli arkadaşlarım yarıçapı ne olursa olsun fark etmez. Onun da çizgisel hızı aynıdır. O zaman dikkat. Bakın ne kadar kolaylaştı işimiz. K noktasının hızı üç V, M noktasının hızı V. Alın size cevap üç olarak ifade edilmiş olur. Böylece kolayca bir çözümle ifade etmiş olduk. Şimdi çizgisel hızın olduğu yerde hız varsa ve kuvvet varsa bu çembersel yörüngede hareket ettiği için onu içeriye doğru çağıran bir ivmeden bahsedebiliriz. Bu ivmeye merkezcil ivme adı veriyoruz. Merkeze doğru çağrıldığı için. İvme nedir? Birim zamandaki hız değişimidir. Peki hızda değişim var mı? Rakam olarak yok ama sürekli yön değiştirdiği için bir değişim var. O yüzden ivmeden bahsediyoruz. Peki biz ivmeden bahsederken merkeze doğru çekildiği için bir merkezcil ivmeden bahsedeceğiz. Merkezcil ivme çok işimize yarayacak. İster çizgisel hızlı, ister açısal hızlı bunu kullanmış olacaksınız. Birimimiz metre bölü saniye kare olarak ifade edilmiş oldu. İvmenin olduğu yerde kuvvet de vardır. O cismi Dinamiğin temel prensibi Fatma'dan gidersek her zaman belirttiğim gibi düzgün çembersel yörüngede hareket edebilmesi için cismi daima ve daima merkeze doğru çağıran V hızıyla dolanıyor O noktası etrafında. İşte böyle bir merkezcil kuvvetten bahsedeceğiz ki bunun değeri de V kare bölü R'yi yazacaksınız ya da M W kare çarpı R yazarak sonuca ulaşmış olacağız. Bu ifadede hemen bir sorumuzu çözelim. M kütleli X ve Y cisimleri sırasıyla R ve iki R yarıçaplı yörüngelerde çembersel hareket yapmaktadır. Buna göre bu cisimlere etki eden çizgisel merkezcil kuvvetlerin büyüklükleri oranı soruyor. Şimdi ben merkezcil kuvveti bulabilmek istiyorsam M V kare bölü R ifadesinden gideceğim ki birincisi ve ikincisini soruyor. Şimdi dikkat edin, bakın kütleler eşit. Birincinin hızı V birin karesi bölü yörünge yarıçapımız R. İkincide de kütleler eşit. V ikinin karesi bölü yörünge yarıçapı iki R. Burada M'ler gitti. Şöyle yaparsak iki V birin karesi bölü V iki olur. Demek ki benim neyi bulmam lazım? Çizgisel hızları bulmam lazım. O nereden yararlanacağım? Periyotları vermiş. iki pi r bölü iki t, diğeri de iki pi r bölü t yazarak iki r var, unutmayalım. Şu anda buna V dersem buna dört V diyeceğim. Gelip burada yerine koyduğum zaman iki V kare bölü dört V'nin karesi size bir bölü sekiz olarak sonuçlanmış olacaktır.